Mehmet Bozkurt. Mehdi Azam Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleridir. Bunu anlamanın ve kabul etmenin yolu Risale-i Nur okumaktır. Ehli ilmin artık bunu kabul etmesi ve bir an önce Risale-i Nur'a sarılması lazım. Ümmet olarak çok zaman kaybettik. Selam ve dua ile. Üstad Hazretleri ben Mehdi değilim diyor. Denizli müdafasında da bir adam seyit değilse seyidim dese, seyitse seyit değilim dese manen mesul olur diyor. Üstad Hazretleri ben Mehdi değilim diyor. Üstad Hazretleri Mehdi'nin programını yazmış. Risale-i Nur Mehdi'nin programıdır. Üstad Bediüzzaman Hazretleri siyasete girmedi. Amelle alakalı içtihatta bulunmadı. Bu bir hüsnü zan ama lüzumsuz bir hüsnü zan. Birçok şeyi de değiştiren bir hüsnü zan. Şimdi Üstad Mehdi'ydi. Geldi gitti. Ümmet-i Muhammed'in ümidi nerede kaldı? Üstad Mehdi'ydi. Geldi Risale-i Nur'u yazdı gitti. Risale-i Nur okuyun. Tamam okuduk. Ne yapacağız? 100 senedir demeyeyim. En aşağı 50-60 senedir Risale-i Nur'u okuyanlar bir, ne yaptılar? İki, neredeler? Ne yapıyorlar? Yani şu anda 28 parça olmuş Risale-i Nur'u okuyanlara bir parça daha ilave olsa bir şey mi olacak yani? Ha? Yani şuydu, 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 şuydu. Geçen gün arkadaşlar saydılar. 28, şu anda 28 ayrı meşrepte Risale-i Nur cemaati var. Hatta bazılarında meslek farkı var, meşrep farkı da değil. Yani artık demokratik laik sistemi bütünüyle benimsemiş, onun hizmetinde Risale-i Nur'u ona adapte etmiş, Risale-i Nur'u demokratik laik sistemin stepnesi haline getirmiş, tekeri haline getirmiş. İnsanlarla Risale-i Nur'u Allah için okuyanların ayrılıkları meşrep ayrılığı mıdır, meslek ayrılığı mıdır? Meslek ayrılığıdır.
Şimdi bu kardeşin bize şeyi var yani, bize belirtmek istediği şey var. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'dir. Mehdi Azam Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'dir. Ben de diyorum ki ümmetin beklediği büyük Mehdi henüz çıkmadı. Risale-i Nur Mehdiyet hareketidir. Risale-i Nur Mehdiyet hareketidir. Risale-i Nur Mehdiyet'in programıdır. Hazreti Mehdi'nin programını içerisinde saklıyor. O zat geldiği zaman Risale-i Nur'daki mühim şeylerden kendine program çıkaracaktır. Çünkü Risale-i Nur'u çok iyi bilecek. Bunu anlamanın ve kabul etmenin yolu Risale-i Nur okumaktır. Sen şimdi okumuşsun ama bak bilmiyorsun. Üstad Hazretleri diyor ki ben Mehdi değilim. Bir yerde değil. Belki 10 yerde. İşari remzi de değil. Direkt ben Mehdi değilim diyor. Sen ne demek istiyorsun? Sen ne demek istiyorsun yani? Yani böyle bir hüsnü zan üstadı medih etmektir, zemme etmektir. Maslahatı İslam'a uygun mudur, değil midir? Maslahat İslam'a uygun değildir. Maslahat daima ümidi gerektirir. Daima ümitli olmayı gerektirir. Ümmet-i Muhammed'e avam-ı nasa Risale-i Nur'u okuyun Mehdi olacaksınız mı diyelim, ne diyelim? Mehdi bu mudur diyelim, nasıl diyelim yani? Mehdi bir insan değilse ne olacak yani bilmiyorum ki. Mehdi bir insansa, o da üstadsa öldü gitti. Allah bin rahmet etsin. Sonra ne olacak? Ümmetin adaletini temin edecek, yeryüzünün zulmünü ortadan kaldıracak. Yeryüzü zulüm ile dolu iken tekrar adaletle dolduracak olan, hilafeti getirecek olan Mehdi nerede? Nerede? Bunlar Risale-i Nur'da net yazıyor, net. Allah bize insaf vere. Yani şimdi bu kadar bariz, açık beyanı Üstadın Risale-i Nur'un açık beyanı, Üstadın açık beyanları karşısında böyle diyenlerin karşısında insan dilini yutuyor. Yani ne konuşacağını bilemiyor.
Maksat nedir bilmiyorum. Yani üstadı sevmekse bu üstad sevmek değil. Mübalağa zemm-i zimnidir. Üstadı sevmekte de, peygamberi sevmekte de, Hazreti Ali'yi sevmekte de, herkesi sevmekte de, Risale'yi sevmekte de daima adalet lazımdır, muvazene lazımdır, vasat lazımdır. Onun için üstad ne diyor? Risale-i Nur'u Kur'an-ı Kerim yerine koymayın diyor. Bunu hissetmiş. Bir gün gelecek işte hiçbir şey yapamayanlar Kur'an okuyoruz, Kur'an manası deyip Risale-i Nur'u Kur'an gibi okumak. Risale-i Nur Kur'an değildir. Bediüzzaman da Hazreti Mehdi değildir. Ben değilim diyor. Üstadım ben değilim dediğine yok üstadım sen bilmiyorsun, sen Mehdi'sin mi demek lazım. Olmadığı vefatıyla da ortaya çıktı. Vefatıyla ortaya çıktı. Hazreti Mehdi ne yapacak? Ümmet-i Muhammed'i gayri İslami kanunlardan kurtaracak. Gayri İslami devletlerden kurtaracak. Bana söyleyebilir misiniz? Türkiye bir İslami devlettir. Kaldı ki Türkiye'deki idarede de bir rolü yoktur. Yani İslam devleti desem bile devletle idare alakası yok üstadın. Ben hükümeti tanımadım diyor. Bir gün Hulusi Bey'e Allah rahmet etsin, ben güzel bir revolverim varken ikinci güzel bir revolver aldım diye bir mektuptaki yazdığı şeyde Hulusi Bey'e sordum. Allah ondan razı olsun. Dedim efendim ruhsatı var mıydı üstadın? O kadar takladalar güldüğünü ilk defa gördüm. Yahu üstad devleti tanımadı ki ne ruhsat alacak dedi. Üstad devleti tanımadı ki. Muvakkat bir rejim diyor. O kaç yerde bu muvakkat rejim, bu muvakkat rejimde tabirler var Risale-i Nur. Niye böyle yapıyor bu Nurcular anlayamıyorum. Ne yapmak istiyorlar bilmiyorum yani. Şimdi burada ben birkaç defa birkaç yerde söyledim. Bu Risale-i Nur'un verdiği Mehdiyet hareketi ya, o Mehdiyet hareketinin mıknatisiyeti hubbu caha müteveccih arzuları, meyilleri, fikirleri olan insanları Mehdi yapıyor.
Şimdi bir cam, şimdi masanın altından mıknatısı gezdir, üstteki çivileri dolaştırır biliyorsunuz. Şimdi o mıknatısı bilmeyen kendisini mıknatıs zannediyor. Mıknatısın kendini çevirdiğini bilmiyor yani. Mıknatisiyet o şeyde var. Telvihat-ı Tisa'da güzel izah edilmiş. O atmosfere girince kendisini o meşhur zatlar zannediyorlar. Şimdi insanda vicdan var. İnsan kendi çapını bilir, kendi kendini bilir yani. Birçoklarının şuur altında yatan ben Mehdi'yim. Şimdi vicdanıyla baş başa kalınca Allah'tan kork diyor ya. Sen neren Mehdi? Ya sen Mehdi'ysen bu ne oluyor? Yani bu Gavs nerede, öbürü nerede? Sen nasıl kendine Mehdi diyorsun? Hiç mi vicdanın yok? O zaman diyor, o zaman Üstad Mehdi'ydi, öldü gitti. Sebebi bu. Kendisine Mehdi yapmak istiyor. Yakıştıramıyor vicdanen. O halde Mehdi yok diyor. Üstad da gitti. Üstad Risale-i Nur'un 10 yerinde, 20 yerinde Hazreti Mehdi gelecek, açıkça söylüyor bunu. Gelecek o mübarek zatın piştar bir neferiyim diyor. Kaç yerde bu? Şimdi böyle sarahat varken, yani remiz, işari, remzi, mana değil, açık, net. O zat gelecek diyor. Sonra gelecek o mübarek zat. Risale-i Nur'u bir program olarak neşr ve tatbik edecek. Bu kadar sarih şeylere rağmen efendim Üstad Mehdi Azam'dı. Yani sen Üstad'ı seviyor musun? Zemmediyorsun. Onu anlayamıyorum. Zemmediyor. Çünkü mübalağa yapıyor. Mübalağa hoş bir şey değil. Her şeyi olduğu gibi tavsif etmek lazım. Her neyse. Risale-i Nur'u okumak lazım ama Risale-i Nur Mehdi değildir. Hazreti Üstad da Mehdi değildir. Hazreti Üstad'dan sonra bir zat gelecek. Risale-i Nur'daki eksik kısımları tamamlayacak. Ondan sonra Hilafet-i Muhammediye'yi icra ve tatbik edecek. Risale-i Nur'un tabirleri bunlar. İcra ve tatbik edecek. Hilafet-i Muhammediye devletini kuracak. Tece kalkacak. Hilafet-i Muhammediye devleti kurulacak.
Risale-i Nur kendine program yapacak. 7, 9 veya 11 sene artık takdir ilahi ne kadarsa devlet reisi olarak kalacak. Ondan sonra vefat edecek. Bunlar sırahat var Risale-i Nur'da bunda. Evet, senin şu aciz ve fakir ve hiç ender hiç olan kardeşin bin derece haddimin fevkinde olarak kendimi o gelecek adam olduğunu iddia edemem. Hiçbir cihette liyakatım yoktur. Fakat o ileride gelecek acip şahsın bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı ve o büyük kumandanın pişdar bir neferi olduğumu zannediyorum. Ondandır ki sen de yazılan şeylerden o acip kokusunu aldın. Bunun gibi çok parçalar var. Çok daha sarihler var. Evet. Kutbul Mutasarrıf. O kadar muazzam olan bir şahsın Risale-i Nur'u program yapması Risale-i Nur cihetinden değil, bilakis Risale-i Nur'un Kur'an'a olan irtibatındandır. Elbette Kur'an'ın irtibatındandır. Risale-i Nur Kur'an'ın rumuzudur, işaretidir. Risale-i Nur remzi manada, işari manada, sarih manada Kur'an-ı Azimüşşan'dan çıkmış bir eserdir. Risale-i Nur'un başka bir merciği yoktur. Yani o zaten Kur'an'a olan hevesinden, meylinden, ilminden dolayı Risale-i Nur okuyacaktır. Başka bir şey yok. Risale-i Nur kendi başına bir şey değildir yani. Kur'an'ı ifade ediyorsa Risale-i Nur'dur. Elbette öyledir yani.